Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an kameraman sevgili eşim Hüseyin de yanımda, benle beraber. Bugün aslında biraz daha böyle hem sohbetli hem de elimize bir takım olan malzemelerle bir yemek yapma gibi video aslında yapmak istedik. Aslında yemek değil bu arada, direkt olarak Red Velvet yapacağız. Bunu böyle kaplarda yapacağız. Hem de böyle sohbet edeceğiz. Çünkü böyle kanalımızda çok fazla hani şey içerikler var aslında ama tam olarak daha bizim kim olduğumuz vesaire bunlar böyle sizin tarafınıza belki net olmayabilir. Dolayısıyla biraz kendimizi tanıtacağız. Birazcık e, mutfağımızı göreceksiniz. <laughs> Şu an için sadece bu kısım olacak ama ileride başka videoda belki bir ev turu da çekmeyi aslında planlıyoruz. Dolayısıyla şimdi hazırsanız başlayalım. Ama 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 öncesinde her videoda söylemeyi <laughs> unuttuğumuz ama bu sefer unutmayacağım şeyi söylüyorum. Evet, geliyor. <laughs> Kanalımıza lütfen abone olun. <laughs> Yalvarırım.
Bizi desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları beğenin, mutlaka beğenin.
Lütfen.
Ve e, bizim kendimizi iyileştirmemiz için ne gerekiyorsa gördüğünüz eksikleri, her şeyi bize söylerseniz yorumlarda biz de onları iyileştirip videolarımızda sizin karşınıza daha iyi bir şekilde çıkabiliriz.
Aynen böyle. Gerçekten. Bunu başta, ortada ve <laughs> sonunda olmak üzere ara ara hatırlatacağım. Aslında bu arada ilginiz de çok hoşuma gitti gerçekten. Bence beğendiniz. Hani güzel yorumlar aldık hakikaten sizlerden. Dolayısıyla böyle hoşunuza gittiğini düşünüyorum aslında çektiğimiz içerikleri. Bunları biraz daha böyle tabii ki de varyantlar halinde de yapmayı düşünüyoruz. Yani gezi sadece örnek veriyorum bir e, topik işte olacak. E, hayata dair bazı şeylerin olduğu başka bir şey daha olacak. Aslında biraz daha böyle farklı farklı konseptlerde ilerlemeyi düşünüyoruz. E, bugün biraz daha karışık konsept bahsettiğim gibi hazırsanız hadi başlayalım. Evet, şimdi malzememizi tanıyalım. Gelin. Evet. Şeker, un, nişasta, vanilin, ben, <laughs> ben de e, yumurta e, ve elimizde bir adet de red velvet kekimiz var. E, şimdi bunları aslında ufak ufak başlayacağız yapmaya. E, öncelikle bu arada e, ne yapıyorduk? Bakmam lazım. <laughs> Evet. Şimdi unumuza başlıyoruz. Öncelikle bundan bir yemek kaşığı tenceremize koyacağız. Az daha alacağım ya. Çok gözüme az geldi. Evet, şimdi. Evet. Şimdi bir tane buğday nişastasından yine aynı şekilde bir yemek kaşığı. Kaşık dışında her yere koymam peki. Şöyle. Neyse, oldu.
Evet aşkım, evet evet.
Oldu oldu.
Bayağı kaşığı attın ama.
<laughs>
Evet oğlum, evet.
Yeterli. Ay. Daha yeni temizlemiştim buraları. <laughs> Evet. Şimdi şeker. dört kaşık.
dört yemek kaşığı mı?
Yemek kaşığı. Evet, elinde yemek kaşığı var şu an.
Ben diyetteyim ya.
üç koyalım senin için. İçinden ne çıktı ya bunun?
Bir şey çıkmamıştır. Yani bence.
Neyse artık bunu yiyecek.
YouTuber'ın evinde şekerden bir şey mi çıkacak?
Sevgili, sevgili eşim bunu yiyecek. Her türlü yiyecek. Dolayısıyla.
Yiyemem, ben diyetteyim.
Hayır, sen yiyeceksin. Ne yapacağım? Neden yapıyoruz bunu?
Sen yiyeceksin.
Oldu.
Aşkım hepsini yiyeceksin.
Hepsini mi yiyeceğim?
Hiçbir şey olmaz.
Hayır. Evet arkadaşlar, bu videoya iki yüz beğeni gelirse dört tane çıkan bütün keklerin hepsini yiyeceğim tek videoda falan. <laughs> Asla.
Eğer bu videoya iki yüz beğeni gelirse ben gerçekten dört tane keki değil, on altı tane yap, on altı tane yiyeceğim. Tek videoda şey gibi olacağım. Neydi o çocuk? Burger King'deki bütün menüleri yiyor ya.
Bütün tuşlara basıp geçeceğiz, anladınız mı? <laughs> Evet, şimdi bunları böyle karıştırıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Nasıl karıştırıyoruz?
Böyle, böyle.
Birazcık görelim tencerenin içine.
Böyle karıştırıyoruz.
Ne oluyor mesela böyle karıştırdığım zaman? Kuru bir şey bu çünkü. Niye karıştırıyorsun?
Ben, ben, ben Başak Burcu'yum, o yüzden bu şeylerin böyle karışmadan durmasını sevmiyorum.
Dınınının.
Homojen görmek zorunda. Bu, bu şekilde. Benim karakterim böyle. Bunu sorgulamayın bu videoda lütfen. Aa, Hüseyin'in protein sütleri var ama no. Aa, koyabiliriz aslında istersen.
Protein sütü. Aşkım ya koyma onları. Ben onları içiyorum lütfen. Aşkım sol tarafta şurada bir yerde süt olması lazım.
<laughs> Evet, buldum. Ya, ha, tamam.
Hem de yarım yağlı.
Aa, hem de yarım yağlı.
Çok iyi. Diyetime uygun.
Diyet. Bundan da ee,
Ne kadar?
göz kararınca. <laughs> Bir saniye. İki buçuk süt, bar süt bardağı süt. <laughs> Evet, şimdi iki buçuk su bardağı süt koyuyoruz içine.
Bak. Ne?
O git buradan.
O değil.
<laughs> Normalde, bir dakika benim şimdi ne yaptın böyle? Ha.
Ya arkadaşım ya.
Ben şundan koyalım.
Güzel karım benim be. Öf. Benim güzel karım ne yemekler yapıyor bugün?
Evet, şimdi şöyle aslında bu arada. E, Odin'in mutfağa girmesi yasak. Odin de bizim kedimiz. Ha, başlayalım. İlk, ilk veri, <laughs> bize dair ilk veri size. Kedimiz var. E, yaklaşık dört yaşında, hatta dört yaşını geçti aslında. Ama böyle takıntılı bir kedimiz var. O yüzden biz mutfaktayken e, mutfağa girmek zorunda hissediyor kendini ve kapıyı tırmanarak ağlamaya başlıyor. Ama içeri aldık ve hala konuşmaya devam ediyor.
Hatta halıları sürükleyip e, kapıya vuruyor ki e, hani açabileceğini sanıyor. Bir kere açtı öyle. Öyle yapıyor sürekli. Göstereyim isterseniz bir kendisini.
Evet.
O değil.
Ne oldu? Babacığım? O değil.
Şimdi, şimdi, <laughs> şimdi sütümü koydum ee, ve tekrar karıştırıyorum. Niye karıştırıyorum?
Şimdi homojenize dağılması için e, karıştırıyorsun herhalde.
Ha. Tabii ki de bununla artık daha çok yol alamayacağız. O yüzden bunu lavaboya
Bu sesi duymaya hak etmemişlerdi.
yapacak bir şey yok. Aa, şu daha güzel olur.
Kusura bakmayın. Karım birazcık agresif.
<laughs> Agresif. <laughs> Şimdi ocağımızı açıyoruz. Bu arada çok aşırı böyle şu an için şey adını dibi tutacak şekilde bunu kaynatmayacağız. İlk bir ısıtacağız. Bütün içerisindeki şekerlerin vesaire unların çözülmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş sıcaklığı arttırarak aslında bunu kaynatarak böyle kıvam aldıracağız.
<laughs> Hasta ya bizim kedimiz. Tatlı bir çocuk kendileri ama obsesif.
Evet. Meşhur kameramanımız Hüseyin. <laughs> Şimdi A K A sevgili eşim yanımda şu an.
A K A <laughs>
Also known as. <laughs> Evet, şimdi
Çok iyiydi.
evet. Bu arada çok kısa aslında kendimizden bahsedelim şu an hazır yemeğimizi karıştırırken ve ısınlar, ısınmaya
Isımlar ısınmaya.
ısınmaya başlarken, evet. Ee, ben Melis tabii ki de artık e, kanalımda <laughs> sevgili eşim, o da Hüseyin, aynen.
Ben de Hüseyin.
Aslında bu arada biz yeni evli sayılırız bence. Yani ne kadar oldu? sekiz ay.
sekiz ay oldu.
sekiz ay oldu. Geçen Ağustos'ta evlendik. iki bin yirmi ikide. Ee, ondan sonra ee, ani bir kararla evlendik.
Çok ani bir karardı.
<laughs> Çok ani bir kararla evlendik. Ee, bazı şeyler tabii de böyle ama akışında gelişti aslında yani. Bence güzel gelişti.
Evet evet yani şöyle aslında biz e, evlilik kararını aldığımızda e, demiştik ki hani e, bir nişan yaparız. Nişandan da bir yıl sonra e, düğünümüzü yaparız demiştik.
Aynen.
Malum şartlar
Şartlar, evet şartlar. Dolayısıyla
değişti. Biz de e, bir anda evet
bir sene öne çektik. <laughs> Aslında bu hakikaten iyi de oldu bence yani.
çok güzel oldu bence.
Evet.
Yani şu, onu bu an, şu an diyebiliyorum ama insan o zaman diyemeyebiliyor.
Tabii o zaman diyemeyebiliyor. Gerçekten bu arada şu an yeni evleneceklere tavsiyeler <laughs> yani. Bunu çok böyle çiçeği burnunda sayılmayan ama yani nerede baksan sayılır insanlardan geliyor bu bilgiler şu an. Gerçekten bu arada çok zor bir süreç yani. Hem gerek mental gerek maddi açıdan böyle çok uğraştığınız bir dönem oluyor gerçekten. Bir sürü insanla uğraşıyorsunuz. Hani bir kendinizle uğraşıyorsunuz, düzen kurmaya çalışıyorsunuz. E işte bizim gibi eğer hazırlıksız yakalandıysanız bu evlilik sürecine dolayısıyla biraz daha hani hazırlık yapmanız gerekiyor.
Bazı şeyler zor olabiliyor.
Aynen öyle bir ev dizmek vesaire. Bunlar hakikaten çok böyle e, uzun prosesler. Ama yani bir şekilde yoluna <laughs> giriyor gerçekten. Hani aa!
Bak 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 bak. Dışarı gidiyorsun.
Odin ne yapıyorsun?
Dışarı. Dışarı.
Ne yapıyorsun?
Kameraya bak son kez. Bak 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 bu kameraya bak. Dukşun.
Bir çaktırmadan nasıl şey yapıyor ya işin peşinde.
Hadi, hadi. Yürü git. Terbiyesiz.
Evet, ufak bir Odin müdahalesiyle bölünmüş olduk gerçekten. Ee, başında ağlıyor dışarıda. Ağlasın. Daha demin gördüğünüz çıktı tezgahın üzerine. Asla affedebileceğim bir şey değil bu. <laughs> Evet, ne diyorduk ha? Ee, neyse böyle ama gerçekten bir, bir yıl içerisinde ben bakıyorum da böyle geçmişe dönüyorum da bayağı hani hem anı biriktirdik hem çok yer gezdik vesaire. Yani önerim aslında şu size gerçekten biraz daha böyle eşinize ileride artık evleneceğiz ya da insanla ya da o süreç olduğunuz kişiyle böyle yapmaktan keyif olacağınız şeyleri daha çok enerjinizi, vaktinizi ve paranızı ayırın gerçekten. Çünkü diğer olaylara evet biz de böyle hala çok memnunduk. Yani düğün yerimizden memnunduk. Hani fotoğraflara hala bakıyoruz, hoşumuza gidiyor videolar vesaire.
Ya sorunsuz geçti yani.
Aynen öyle. O da çok önemli bu arada gerçekten.
Çok nadir oluyor çünkü böyle sorunsuz geçen düğünler.
Çünkü aynen.
Ee, ve hani onun dışında gel tam Melis aslında onu söylüyordu Odin bölmeden önce.
Kesinlikle.
Ee, yani orada şöyle bir durum var. Mesela herkes diyor ki işte siz bir o yola girin, önünüz açılır, ne kapılar açılır falan diyorlar. Ya hadi oradan falan diyorsun böyle işte ne alakası var işte yaşamayan bilmez gibi bakıyorsun olaya ama gerçekten açılıyor yani bir şekilde bütün istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz.
Evet. Gerçekten açılıyor, evet. Evet. Ee, ha bu arada şöyle aslında adı nedir? Hatta şu an kanala koyduğumuz böyle iki tane, hatta belki üç tane, belki dört tane artık ne kadar <laughs> görmüşseniz yani. E, anlayacağınız kadarıyla biraz daha böyle seyahat odaklı bir çiftiz yani. Gerçekten böyle gezip görmeyi vesaire biraz daha farklı kültürü anlayıp daha vizyonumuzu genişletmek noktasında daha çok böyle hani ya, e, aktivite yapmaktan keyif alıyoruz. E, ve bunlara daha çok vaktimizi ayırmak istiyoruz. E, tabii ki de bir yandan çalışıyoruz yani bir iş hayatımız da var aslında.
Evet.
İkimiz de kurumsal çalışanlarız. E, ben hatta kimya mühendisiyim.
Ben de elektronik haberleşme mühendisiyim.
Eşim aynen, aynen öyle.
Network alanında çalışıyorum ben de.
Aynen. Ben de aslında bir kozmetik sektöründe çalışıyorum. Yani orada bir satışçıyım aslında. E, dolayısıyla böyle hani e, ikimiz de farklı sektörlerden geliyoruz ve ikimiz de bir kurumsal hayatın içerisindeyiz. İçerisinde, içerisindeyiz. Aynen. <laughs> Dolayısıyla hani hem aslında bu şunu da göstermek istiyoruz yani. İstediğiniz her şeyi hakikaten düzgün planlamalarla yapabilirsiniz. Bu arada seyahatleri de aynı şekilde yapıyoruz. Onu samimiyetle söyleyebilirim yani. Örnek veriyorum bir kampanya mı çıkıyor, işte bir şey mi çıkıyor vesaire. Bunu alıp hani hadi hayırlısı deyip bunu alıp zamanı gelince bunu şartlarımıza oldurmaya çalışıyoruz aslında.
Ya tamamen spontane alıyoruz. Mesela örnek veriyorum en son Hollanda'ya gittiğimizde de o bileti biz mesela balayındayken aldık. Bir kampanya oldu. Kampanyadan yakaladık da aldık. Sonrasında mesela geçen gün e, Melis ofisteydi, ben de ofisteydim. Bir anda bir kampanya daha oldu. Önümüzdeki yılın kışına bilet aldık mesela.
Yine kış.
Almanya'ya gideceğiz bu sefer ve hani birçok yeri gezeceğiz muhtemelen.
E, bu arada hatta şöyle söyleyeyim mesela, o yine düğün sürecine geleceğim. Şu an aklıma bir konu daha geldi. Özellikle mesela bu balayılar. Balayı hakikaten bence böyle herkesin ne yapmayı emin, tam emin olamadığı, kafasını karışan vesaire dönem olabilir. Ee, özellikle bu son birkaç yıldaki Türkiye'deki tatil fiyatlarının çok artık fahiş böyle, e, rakamlara çıkmasıyla tabii ki de böyle dış alternatife bize yöneldik kendi tercihimizde.
E, hatta bir kruz turu yaptık Yunan adalarına, Yunanistan'a, hatta işte Atina vesaire böyle bir kaç beş ada mıydı, dört ada mı gezdik?
Ee, evet beş beş tane Girit.
Mykonos, Santorini, Rodos, Girit, e, bir tane ada var denize girdiğimiz.
Ee, evet.
Unuttum onu.
Bir de Atina ile Selanik vardı.
E, Atina, Selanik, aynen böyle aynen öyle.
sekiz yer görmüş olduk aslında.
E, dolayısıyla ve çok çok daha bol uyguna geldi gerçekten. Yani biz böyle fiyatları sorguladığımız zaman dudağımız uçukladı yani ki bizim evlendiğimiz tarih gerçekten böyle tam yaz sezonunun böyle en ateşli olduğu zaman olduğu için hani ne Eylül, ne bir Mayıs, ne bir Haziran, tamamen Ağustos'un tam ortası, herkesin tam tatil yaptığı ve en aynen revaçta olduğu dönem.
Tarih.
Dolayısıyla çok pahalıya geldi bazı geliyordu.
Ve fiyatlar da hani zaten şu anda oturmamışken o zaman zaten hiç oturmamıştı. Bir anda işte zaten biz evleneceğimiz süreçte doların bir anda uçtuğu dönem. Ondan sonra fi- dolar daha durulmamışken fiyatlar netleşmemiş.
Evet.
Bir de yaz tatilleri de oteller de fiyatlarını çok fahiş arttırdı.
Yani şöyle hatta şu örneği vermek istiyorum gerçekten. Çok çarpıcı bir örnek. İsim vermeyeceğim tabii ki de ama dünden bir tam bir sene önce gittiğimiz tatilde böyle üç gece mi kaldı, dört gece mi kalmıştık? Dört gece kaldık.
dört gece beş gündü.
Hatta böyle yok işte bayağı aktivite yapmıştık. Böyle paraşütler, dalışlar, bilmem ne şunlar bunlar falan bayağı bir sürü aslında aktivite yapmıştık. Ama otel,
Ağustos'un beşinde falan gitmiştik ona biz.
evet ve otel sekiz bin liraya gelmişti bize ve biz bunu son bir ay kala falan tuttuk bu arada. Temmuz ayında tuttuk, Haziran ayına gitmeye Haziran sonu muydu?
Evet ya.
Ağustos için yani böyle bir ay kala falan çok yakın zamanda erken rezervasyon falan bile değil yani. Tutmuştuk. Hatta çok memnun kalmıştık otelden. Bir de o zaman biz balayı, balayı odasında kalmıştık bir de hani bayağı böyle güzel işte kendi ayrı havuzu var orada kalan işte grupların vesaire.
Evet.
Daha izole edebiliyorsunuz kendinizi biraz daha böyle. Ee, çok hoşumuza gittiği için dedik ki madem dedik hani çok şey yapmayalım hani oraya soralım vesaire. otuz beş bin lira fiyat çektiler bize o zaman.
Ya dört katından bile fazlaydı yani.
Aynen öyle. Okey. Ha, neyse bu arada şunu da söylemek istiyorum ki gerçekten eğer bu tarz böyle bunun için ayrı bir video istiyorsanız eğer bununla alakalı böyle saatlerce konuşurum <laughs> yani.
Anlatırız. Hatta şöyle sosyal medyadan bize e, Melis'e örnek veriyorum.
Saatlerce anlatırız.
Hani D M'den sorabilirsiniz bu cruise turunu falan hani nasıl ayarladınız falan diye. E, ayarladığımız yerin numarasını falan da verebiliriz. Çok memnun kaldık çünkü.
Hatta bu sene tekrar bir tane daha tur aldık bu arada. Haziran ayında e, şeye gidiyoruz. E, Cruise turla birlikte işte Fran Barcelona, Barcelona'dan yani uçuyoruz buradan Barcelona'ya. Oradan direkt e, sağ, şeyden limanından tekrar bu cruise'umuza biniyoruz. Ama bu sefer daha büyük bir cruise'e biniyoruz bu arada. O çok çok ben çok güzel olacak bence. Onun da videosu gelecek zaten. İşte Barcelona, Fransa, e, İtalya'da aynen birkaç böyle şey rotamız var yani aynen şeyler var.
İtalya. Şehirler göreceğiz. Akdeniz kıyılarını aslında böyle gezerek e, o İtalya ve Fransa'yı da bize gösterecekler.
Aynen.
Çok güzel bir tur olacak. yedi gece sekiz günlük ama yani gemi yani <laughs> gemi değil yani.
Aynen gemi gemi değil gerçekten yani.
<laughs> Çok çok büyük bir şey yani.
Hatta bilmiyorum bizim gözümüzde çok böyle şu an böyle wow, wow seviyesinde yani. Hani inşallah hakikaten wow, <laughs> İnşallah hani gör-, gördüğümüz videolardan gördüğümüz ve fotoğraflardan gördüğümüz kadarıyla gerçeğe benzer olur ki zaten bunlara gibi aktarım yapıyor olacağız sizlere.
Ne seviyesinde?
Yani dediğim gibi tek önerim şu, o düğün sürecinde özellikle herkes böyle kertik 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 böyle para almaya <laughs> çalışıyor tabii ki de yani.
Evet.
Yeni evleniyorsunuz, mutlusunuz, Allah'ın havada uçuyorsunuz falan. Bu mutluluğunuzdan faydalanan insanlar da var. Bunu da bilin. O yüzden gözünüzü açın ve hakikaten böyle en mutlu olacağınız ve sizi en rahatlatacak olan yolda ilerleyin. Biz öyle yaptık ve gayet de bence mutluyuz yani.
Evet. Bence de mutluyuz.
<laughs> Mutluyuz değil mi?
<laughs> Yani.
Mutluyuz değil mi?
<laughs>
<laughs> Mutluyuz söyle. Tekrar söyle. <laughs> Ee, dediğim gibi yani size eğer mutlaka isterseniz yazın altına, çünkü e, yani çok kısa bir zamanda çok büyük işler <laughs> başardık ve bunları böyle paylaşmak kesinlikle bize de keyif verecektir.
Ya biz aslında e, Melis'le iki bin on altıda e, çıkıyorduk.
Lafını yumurtayla keseceğim çünkü yumurta almam gerekiyor.
Yumurtayla <laughs> o kabuk bana gelmesin, tamam. İçine, içine kabuk atıyorsun ya şu an mesela, o bana gelmesin, tamam mı?
Kabuk yok.
Kabuk attın, gördüm.
Kabuk atmadım.
Gördüm.
Atmadım.
Gördüm.
Ha, bu arada e, şimdi yakın zamanda da böyle bir e, bayram tatilini değerlendirmek amaçlı ufak bir seyahatimiz olacak kardeşler ve arkadaşlar olarak aslında. E, onda da böyle keyifli geçeceğini aslında düşünüyoruz. Bakalım yani inşallah orada da böyle eğleniriz. Gerçekten bu sene tatil senesi oldu bizim için.
Ben şimdi birazcık şey yapmak istiyorum. Ee, ne yapmak istiyorum biliyor musun? Bizden bahsedeceğim. Mesela biz e, önceden on bir Aralık iki bin on beş tarihinde çıkmaya başlamıştık üniversitede.
Evet.
Bir buçuk yıl falan e, Melis'le sevgiliydik.
Hatta inanmayacaksınız. Neden inanmıyorsunuz yani, çok saçma ama.
Evet.
<laughs> O zamanlar bizim böyle YouTube kanalımız vardı.
Evet.
Hatta böyle işte, hatta bu nasıl başladı? Hüseyin işte bizim o zaman yıl dönümümüzdü değil mi? Yıl dönümümüz için mi ne? Sen böyle doğum gününde değildi bence ya.
Doğum günündeydi galiba. Evet.
Yıl dönümümüzde de. Hatta gitti ilk buluştuğumuz kafe, işte ilk gittiğimiz şey, ilk işte yok bunu yapmıştık.
Yıl dönümünüzde olabilir, evet. Olabilir. Evet.
Hatta böyle o mekanlara gidip böyle röportaj gibi böyle işte burada oturmuştuk, şu masada oturup oturmuştuk falan diye böyle çok böyle tatlı şeyler çekmişti, videolar çekmişti.
Doğru.
Ondan sonra dedik ki hatta niye bunu bir şeye uyarlamıyoruz, hani o zaman YouTube kanalı açalım.
YouTube yapalım falan diye.
Ha, hatta o zaman şey vardı, kafe festivale gitmiştik, konserlere gidip böyle paylaşmıştık.
Evet, videolarımız vardı hep kanalımızda.
Sonra e, gel zaman git zaman ayrıldık yani, aynen ayrıldık.
Ayrıldık. <laughs> Ya şöyle aslında yani yaşlarımız zaten küçük olduğu için e, o zaman için e, kafa yapımız da hani şöyle biraz daha çocuksu yanlarımız vardı. Birbirimize karşı uymayan yanlarımız da vardı yani. E, ama gel gelelim ki kader bizi dört yıl sonra tekrardan,
Gerçekten ağlarını tekrar ördü. Aynen, hem de pandeminin işte ikinci senesinde galiba değil mi?
evet,
iki bin yirmi birde. Ya iki sene önce falan işte yani.
hatırlamıyorum, evet iki sene önce falan yani e, tekrardan e, sevgili olduk. Tabii oturduk konuştuk. Çünkü hani birbirimizin hayatında gerçekten çok Değerli zamanlar geçirdiğimiz, en değerli, hayatımızın en değerli anlarını birlikte geçirdiğimiz insanlardık birbirimiz için.
Evet.
O yüzden e, oturduk ve tekrardan birlikte olma kararı aldık. Ve dedik ki hani madem biz beraber oluyoruz bunca yıl sonra neden e, bu iş ciddiye binmesin?
Bazı böyle kaldığımız yerden devam edebildik. O çok çok güzel oldu gerçekten. Bize insan artık bir yerden sonra böyle o eski o duygularını da özlüyor yani. O daha böyle ne bileyim daha içten gelen duygularını o direkt, direkt hatırlatıyor yani.
Evet.
O kişiyle o duygular direkt bağdaşıyor. Bir de tabii ki de yani aradan dört sene geçtiği için artık o kötü duygular da <laughs> kalmıyor dolayısıyla.
Evet.
Bir de artık şey odaklanıyorsun yani herkes de illaki bir yanlış olabilir. Herkes de var. Hepimiz mükemmel değiliz. Dolayısıyla bu mükemmel hani şey mükemmel olmayan şeylerin içerisindeki böyle e, müke-, kendi, kendi mükemmel gördüğümüz şeylere tutunarak aslında böyle bir ilişkiye başladık tekrardan. Ve böyle çok hakikaten akışında çok güzel ilerledi. Sonra böyle birkaç ay yani üç dört ay diyordu yani iki ay mı? İçerisinde direkt böyle evlenme teklif etti Hüseyin. Ben de I said yes.
Evet, doğru.
Ondan sonra, <laughs> ondan sonra işte evlendik derken böyle sekizinci ayımız oluyor bile.
Evet.
Ağustos tekrar yıl dönümümüz geliyor. Yani o kadar böyle güzel, hızlı bir şekilde ve keyifli bir şekilde çok zaman geçirdik.
Ee, çok hani memnunum. Melis'i de çok seviyorum. <laughs>
Kocam.
Kocan mı peki?
Kocam. Ya bu arada gerçekten aynen öyle. O şey adı nedir? O, o, o şey onu zaten yani emin olmadığınız tabii ki de kişilerle bu arada o, bu, bu şekilde bir yollara çıkmayın. Çünkü gerçekten hani e, çok çalışıcı bir şey zaten ki ben hakikaten anlıyorum bu arada yani diyorlar ki mesela nişan sürecine de ayrılan bir sürü insan var diye çok iyi anladım yani.
Ya çok şey yaşıyorsun.
İlla ki, ha aynen öyle. Ama işte bu noktada da sana böyle destek olacak. Senin aynı şey, aynı olmasa bile seni anlayan, işte hani hakikaten elinden tutan insanlarla bu tarz yollara girmekte her zaman fayda var.
Artistik hareketler.
Elim yoruldu. Burada elim yoruldu.
Yoruldu mu?
Bu arada şöyle en son konuşurken attığım hamle var. Ee, normalde krem şanti koyacaktım içerisine. Ama böyle krem şanti çok böyle şu an bana şey gelmedi. O yüzden böyle krema daha tadı belki güzel de geçer. Hem tereyağı falan da koymadık içine çünkü. Hani daha böyle hani yağlı ne bileyim hani krem şanti çok yağlı aslında ama yani krem şantinin ben tadını çok sevmiyorum açıkçası. Ee, krema daha mantıklı geldi. O yüzden krema ilave ettim. Bizim bu evi e, tutmamız bile çok apar topar oldu bu arada. E, adı nedir? Bu artan ev fiyatlarını böyle gördükçe kalbim sıkıştı. <laughs> Sonra bir an önce kendimizi bir, daha büyük bir eve atma aslında ihtiyacımıza doğdu. Ve hani bu eve taşındık. Bu evde de bir yılımız doldu aslında yani.
Doldu evet. Nisan itibariyle zaten bir yılımız dolmuş oldu.
Aynen öyle.
Ee, yeni yılımıza girdik. Bu evdeki ikinci yılımıza. Ee, yani memnunuz zaten şu anlık evimizden.
Tabii birazcık büyük olsa, bir tane böyle ayrı odamız olsa çok iyi olurdu.
Bu eve taşındığımızda aslında dedik ki yani iki artı bir ev, o kocaman işte nasıl dolduracağız burayı vesaire falan. E, taşındıktan sonrasında odalar böyle şekil almaya başladıktan sonrasında şey oldu böyle. Şey, bir odayı şey yaptık bu arada. E, yatak odamız zaten. Bir odayı çalışma odası yaptık. Çünkü evden çalışabiliyoruz bu arada biz. Hani hibrit sistemimiz de var.
Evet.
Dolayısıyla hani daha böyle ofis gibi bir ortamımız olsun istedik. Daha iyi konsantrasyon için. Ancak e, bu sefer işte Hüseyin kendine ait bir ayrı bir oda istedi. Oyun oynayabileceği, takılabileceği, e, video çekebileceği vesaire. Bu arada Hüseyin'in de kendi ait YouTube kanalı var. <laughs> Bu arada niye onu söylemeyi unuttum. E, hatta benden daha eski şu an zaten. Hatta bayağı bir eski yani. üç sene, dört sene önce falan mı?
Ya üç sene falan oldu. Yani iki bin yirmide başlamıştık diye hatırlıyorum hani o kanala, ya da iki bin on dokuzun sonunda, e, başlamıştım. Teknolojik ürünler inceliyorum kanalımda. Zaten hani çalıştığım sektör olarak da teknolojik cihazları hani hem seviyorum, küçüklükten beri bir merakım var. E, hem de hem onları inceliyorum hem deneyimlerimi paylaşıyorum. E, bayağıdır video koymuyordum bu arada. Melis'in YouTube'a başlamasıyla birlikte ben de artık tekrardan video çekmeye başlıyorum.
Tekrardan gaza geldi.
Hatta, e, bu video yayınlandığı zaman herhalde ben de video yayınla-, yayınlamış olurum diye düşünüyorum.
Yüksek ihtimalle aynen. Dolayısıyla şuna getirecektim aslında. Hüseyin çok böyle işte ürün video çekeceği için tekrardan ona böyle güzel bir hani arka plan vesaire oluşturacak bir oda istedi. E, beni atmaya çalıştı hatta odadan. <laughs> Yani nasıl yani?
Hayır, öyle bir şey yapmadım. <laughs> Öyle bir şey yapmadım.
Bildiğin kovmaya çalıştı yani.
<laughs> Katiyen ya.
Yani kısacası şunu demeye çalışıyoruz. Bakın işte böyle çatışma <laughs> olabiliyor ve hani diyoruz ki keşke üç artı bir tutsaydık. Ama yüksek ihtimal üç artı bire geçtiğimiz zaman da keşke dört artı bir <laughs> olsaydı. Hani böyle o sürekli daha büyüğünü isteme.
Ya bir süre tutardı bizi en azından.
Tabii ki de aynen yani. Mesela giyim odamız yok örnek veriyorum şu an. Ama ya giyim odalık bir şey de yok zaten aslında.
Ya evet ya, şu anlık.
Şu an şöyle bir ihtiyacımız yok ama en azından ha, hobi odası olabilirdi falan.
Ama ikimizin de ayrı ayrı bir hobi odası olsa böyle güzel olurdu.
Evet arkadaşlar, şimdi kremamızı yaptık bu arada. Onu şu an soğumaya bıraktık. Şimdi red velvetlerimizi aldık. Normalde benim şöyle bardaklarım var. Bardaklarımı da servis etmeyi düşünüyorum. Direkt böyle bardaklarımdan buna böyle kalıplar çıkartarak aslında bir kat kek, bir kat krema, üzerine meyveler, bir kat daha kek vesaire gibilerinden. Ve arada böyle e, bebe bisküvilerimiz de var. Bunları ben böyle parçaladım şu an paramparça halde. Onu da aralarına böyle crunch gibi aslında koyup e, şey yapacağım. Heh, bastırdım ve çıktı.
Hatta direkt dibe çöksün.
Bu.
Değil mi?
Aynen.
Bu kalanları da bu arada bunları da şöyle bunun içine daha parçalayayım sence?
Aa, parçala.
Parçalayayım.
Toz yapacağız.
Bu smoothie inşallah olursa tabii. Bu smoothie makinesinden bunları böyle toz haline getirip aslında en son kremanın üzerine böyle red velvet görünümü vereceğiz. Evet, şimdi aslında böyle kaplarımızı oluşturduk. Bakarsanız böyle hem red, red velvet bir e, krema vesaire oldu. Şimdi içerisine meyvelerimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, videonun tam şu ana kadar eğer, eğer bizi izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Ağzımda birazcık red velvet kaldı, <laughs> kusura bakmayın. Tadı çok güzel bu arada. Daha bunları tatmadık ama bunları da böyle soğutacağız ve sonrasında daha soğuk yiyeceğiz. Daha oturmasını bekleyeceğiz. E, dolayısıyla böyle bunun gibi ya da daha farklı videonun gelmesini eğer istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve beni destekleyin, desteklerinizi gösterin ya da yorumlarınızı mutlaka paylaşın. Ben de onları okuyup görüp mutlu oluyorum. Kendimi daha farklı geliştirmem gereken e, şeyler olduğunu düşündüğüm noktalarda benim için daha itici bir güç oluyor aslında bunları görmek. Dolayısıyla teşekkür ediyorum. Bu arada benim kanalımı ve eşimin kanalını takip etmeyi unutmayın. Eğer böyle daha teknoloji çılgınıysanız ve bunlardan hoşlanıyorsanız eğer böyle türlü türlü incelemenin olduğu e, Hüseyin Türkdoğan mı? Talha Türkdoğan mı?
Hı hı. Hala tutan.
Talha Türkdoğan. Heh, Talha Türkdoğan. <laughs> Bilmiyorum. E, takip edin. E, çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.